Yani ben dünden beri, hatta bizim bütün ekip de dahil, yaşadığımızı Allah biliyor daha doğrusu. Onların yaşadığını da Allah biliyor. Ben şeyi zapt edemedim dün. Gelen mesajları ve adresleri hani paylaşmanın bir noktada yetersiz kaldığını fark ettim. Çünkü çok fazla bilgi kirliliği de var ne yazık ki. Ama insanlar da yardımcı olmak istiyor.
Evet.
Yani onların da günahı yok. Levo 50 bin lira yollamış, demiş ki bayrağı sana teslim ediyorum. Estağfurullah. Eyvallah. Zaten benden sonra da bir başkasına, başkasından da bir başkasına gide gide elimizden geleni yapacağız. Sadece şu abonelerden kurtulmamız lazım. Levo bu arada eline koluna sağlık. Herkesin eline koluna sağlık. Abi büyükten küçüğe fark etmez yani. Hani elimizden geleni yapacağız. Kış ayında böyle bir felaketin yaşanması. Hızlıca bu bağışların da iletilmesi gerekiyor yani. En büyük kaygım oydu benim. Onu yazdım zaten. Onunla konuştum bahane gibi. Dedim ki bizim bir an önce burada toplanan paraları işleme sokmamız ve yollamamız gerekiyor. Hem yasal anlamda bu ne yapılıyorsa. Bir an önce gitmesi gerekiyor çünkü deprem arkadaşlar bu yani. Vakit yok. Bir günün önemi falan değil yani. Bir saatin, 10 dakikanın, yarım saatin, her şeyin önemi var. Abi yanlış anlama da bu insanlara ne oldu ya? Ne oldu insanlara? Ha şey diyorsun. Abi o konulara hiç girmeyeceğim. Yani yok.
Onları düşünecek zaman şu an değil bence.
Onları düşünecek zaman değil. Ben görüyorum böyle saatlerce o adamlar üzerine. Ya şu an mevzu o değil abi. Siktir et onları, boş ver. Ya ben anlam veremiyorum bazı insanların. Hep bunu söylüyorum. Bu toksiklikle ilgili bir şey değil. Böyle bir durumda bile ne yazık ki bu canavar olsa yapmaz yani, anlatabildim mi? Ben montaj olduğuna falan inanıyorum bazı şeylerin. İnanmak istemiyorum. Şimdi bir dakika bakalım. Estağfurullah abi, biz elimizden geleni yapacağız. Burada bizim en büyük şansımız yayıncı olmamız yani. Yayıncı olduğumuz zaman ne oluyor? Bir sürü insan bizi duyuyor, görüyor, geliyor. Ortak bir yerde buluşabiliyoruz. Doğal olarak da cebinde bir şeyler olan, evinde oturup yardım etmek isteyen, yani bana dünden beri bizim ekipte dahil olmak üzere abi hadi kalkalım gidelim, kalkalım gidelim, hadi kalkalım gidelim. Gönlümüzden o geçiyor ama bir noktada da bunun gerçekten herkes tarafından yapıldığını düşününce çok tehlikeli bir kaosa da dönüşebiliyor. O yüzden bu işi yapan insanlara desteğimizi atacağız. Onlar orada rahat çalışabilecek. Tabii çalışabiliyorlarsa, gidebiliyorlarsa yani. Ben hala mesaj alıyorum. Yok bizim buraya kimse gelmedi. Burada hala köy insanlarımız işte yardımcı olmaya çalışıyor. Enkazdan insanları böyle çıkarmaya çalışıyoruz. Bak saat 4'te oldu olaylar. Ben hemen ilk birebirden öğrendiğim mevzuları zor durumda olan insanların paylaşımlarını atmaya başladım. Başta konuştuğum insanlarla yine konuşuyorum. Diyorlar ki hala gelen yok. Ama bu gelen yok ne anlamda? Yani kardan dolayı mı? Tabii insanlar da panik halinde orada, kargaşa içerisindeler. Kardan mı gidilmiyorlar? İmkansızlıktan mı gidilmiyor? Çok ciddi bir deprem arkadaşlar bu yani. Hani ve o kadar sıkılıyorum ki söyle söyle.
Ya bu öyle bir şey ki. Abi yol kapalılığından gidilemiyorsa başkalarının gitmemesi lazım. Kaynak eksikliğinden, insan eksikliğinden gidilemiyorsa insanların gitmesi lazım.
Ya işte evet.
Bilgi verilmesi lazım bu konuda aslında.
Ya birilerinin gitmesi gerekiyor özetle, anladın mı? Ve çok, evet, komünikasyon önemli bir şey. Ya oradaki adamın motivasyonunu düşünsene. Yani 6 saat 7 saat konuşuyorsun adamla, mesajlaşıyorsun ara ara. Aynı yerde çaresizce bekliyor. O soğukta. Sevdiği biri, anası, babası, kardeşi, sevgilisi. Yani vallahi çok yıpratıcı bir şey ama ben burada böyle karamsar karamsar konuşup şey de yapmak istemiyorum. Umutsuzluk da yaymak istemiyorum. Haddim olmayarak yani. Elimizden geleni yapacağız arkadaşlar hep beraber. Evet, bana bit atmayın. Eğer çabuk sonuç almasını istiyorsak bunun Yayıncılar ortak şekilde çalışsın. Abi öyle bir şey mümkün değil yani. Bütün yayıncıların bir araya gelip de bir şeyler yapmasına gerek yok. Herkes enerjisini kontrol altına alıp böyle sıra sıra yapsa daha güzel olabilir.
Yapılan da öyle bir şey zaten.
Yapılan öyle bir şey zaten. Kimseyle biz arka planda iletişime falan geçmedik. Herkesin derdi aynı. Ne nasıl olacak ben de bilmiyorum.
Allah yardımcımız olsun.
Allah yardımcımız olsun tabii ama ben şeyden çok sıkıldım, başta onu söyleyeyim. Her depremden sonra bu televizyonları açtığımda işte İstanbul'da deprem ne zaman olacak? Yok bilmem ne olacak? Bu neden oluyor? İşte yetersiz altyapı, yetersiz bilmem neler. Ya yetersiz de be amına koyayım, bu deprem ülkesi olduğu belli değil mi kardeşim buranın? Ben bebektim ya abi, 12 yaşında 13 yaşındaydım. 99 depremi travmasıyla yaşadım ben. Niye hala günümüz Z kuşağındaki benim o zamanki yaşımdaki çocuk aynı şeyi yaşıyor ya? Ya bu anormal bir şey abicim. Yani bu hat belli. Deprem bölgesi olduğu belli. Buraya 7-8 vuracağı da belli. Ne oluyor abi 30 yıldır? Ben en son 13 yaşındayken, 12 yaşındayken, 10 yaşındayken ne zaman olduysa hatırlamıyorum. Gazetede şunu hatırlıyorum. 30 sene sonrasında risk böyle. 20 sene sonrasında vay halimize falan. Bak daha o zaman. Burası deprem ülkesi baba. Nasıl oluyor da 8 tane 9 tane bina yıkılırken ortada bir tanesi dik kalıyor? Hani zeminde ortada 2 tane bina kalmış, çevresindeki 30 tane bina yıkılmış babacığım. Ya yazık günah ya. Vallahi billahi yazık günah yani.